Onur Baki Vural ben. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Antalya'ya geldik. Antalya'nın küçük ama çok güzel olduğu zamanlardı. Golün adı dokuz numaralı formasıyla Right! Right! Hacı! Ergenlik zamanlarımda mikrofonla tanışıp radyoculuk ve sunuculuk hayatıma başladım. Şu anda da hayatımı sunuculuk mesleğim bu. Bu şekilde sürdürüyorum. Bak bence iyi oldu bunlar. Ha tamam tamam bak. Dur o değil, o değil. Sosyal medyacı bunu yapar mı ya? Evet var, sor bana. Hadi ya hadi. Oldu mu? Bence oldu. Anons var abi. Anons var. Evet. Eski stadyumda bir Ankaragücü maçıyla başladı o sevdam. İlk kez Antalyaspor maçına gidişim, o ambiyansı, o atmosferi Ankaragücü maçıyla e, tanıklık edişim. Sonra da Antalyaspor sevdam hiç bitmedi. Çok eskidir. O zaman Antalyaspor'un eski başkanı Sedat Peker vardı. Bir Bursaspor maçı hiç unutmuyorum. Anons yapan kimse yoktu. Ben de Sedat Başkanım bu statta anons yapan kimse yok dedim. O da bana aynen şöyle söyledi. Artık varsın, sen varsın dedi. O şekilde Antalyaspor'la yolumuz eski stadyumda kesişmiş oldu. Şimdi asıl mesleğim zaten e, sunuculuk, radyoculuktan gelen bir sunuculuk olduğu için birçok e, sanatın birçok kolunu, dalını sunduğum için spor, sanat hep sunuculuk hayatımın içinde var olduğu için o havayı zaten alıyorsunuz. Ama stadyumda o hava çok daha başka. Taraftarın tezahüratı, taraftarın o coşkusu, heyecanı, zıplaması
Gol! Gol!
E, zaten size bir şekilde çok güzel bir elektrik veriyor. Siz ister istemez o heyecanı yaşıyorsunuz. Ama bu heyecan hani tarifsiz bir heyecan. Meslekteki heyecan bitmezse zaten başarı kendiliğinden gelir derler ya. O yüzden bu heyecanı ben eski statta da çok fazla yaşadım. Bu statta da hep yaşadım. Yaşamaya da devam ediyorum ayrıca.
Geldi oğlum. Geldi ayak içi. Geldi ayak içi.
Gole bak! Hadi be!
Ah.
Hadi be!
Şimdi bu statta unutamadığım bir Çaykur Rizespor maçı vardır. Dakika doksan bir sıfır yenik durumdayız. beş dakika uzatma ilave edildi ve dakika doksan artı beş iki bir bu maçı kazanmıştık. O maçı gerçekten hiç unutamıyorum. Ben bir elektronik mağazasında telsiz mikrofon gelmiştir yazısını görmüştüm yıllar önce. O zaman da F M bantlı radyolar Türkiye'ye yeni gelmişti ama aktif değildi. Ben o telsiz mikrofonu alıp bir F M bandı radyo ile kendi evimden yayın yapmaya başladım. Aslında kimsenin dinlediği falan yoktu. Kendimi kandırıyordum ama o mikrofon o günden bugüne de hiç elimden düşmedi. Ve sayın spor severler, Antalyaspor T V YouTube kanalı özel içerikleri ve sürükleyici yayınlarıyla Yayında seviyorsanız takip etmeyi unutmayınız. Antalyaspor T V YouTube kanalı. Maç eğer akşam saatlerindeyse uykumu alıyorum, dinlenmiş oluyorum. Sonra bisikletime biniyorum. Burada yaptığımız işler rutin, e, resmi prosedürler gereği görüşmelerimiz, gerekli talimatlar ve bu şekilde e, her maç öncesinde rutin gelip gidiyoruz. Bu hissiyatla alakalı takıma gerçekten inanıyorsak ve takımın kazanacağını hissediyorsak biz burada kendi aramızda ekipçe de ve buraya girdiğim andan güvenlik arkadaşlar, görevli arkadaşlar ben bu maçı kazanacağım diyoruz. E, çoğu zaman kazanıyoruz ama bu maçı kazanacağız dediğimiz zamanlarda da e, <laughs> yenilmişliğimiz çok olmuştur yani. Şöyle ayrılmalar tabii oldu, gelgitler oldu ama on altı yıldan belki de fazla olmuştur. Eski stadyumla birlikte bu stadyum. Antalyaspor'la bağımız on altı yıldan fazladır. Hep devam ediyor. Evet, çok pişman e, olduğum bir anons vardır. E, bizim o zaman Ozan Evrim vardı kalecimiz. Ben ona dil alışkanlığıyla bir Fenerbahçe maçında Ozan Tufan dedim. Ulusal basında beni topa tutmuştu. E, ondan sonra çok iyi biliyorum zaten yaptığımız iş çok hassas bir iş. Çünkü burada binlerce insana e, sesini ulaştırıyorsun ve mikrofondan çıkan hatayı geri alma şansın yok videolardaki gibi. O Ozan Evrim ve Ozan Tufan benim için çok e, üzüntü duyduğum, hicap duyduğum bir anons. Benim yaptığım anonslar adına bunu altını kalın kalemle çizerek söylemeliyim ki Türkiye'de teşekkürler, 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 başarılar, başarılar, başarılar diyen
Tebrikler genç akrepler. Teşekkürler Freddy Ribeiro. Teşekkürler Haji Wright.
İlk anonsörüm ben. O günden bugüne de hep üstüne ekleyerek, üstüne bir şeyler çoğaltarak bugünlere geldim. Eleştirenler de çok ama sevenim de çok. Çok o yüzden eleştiriler yıkıcı olmadıktan sonra, yapıcı olduktan sonra biz bu eleştirileri zaten kabul ediyoruz ve benim için Antalyaspor taraftarının duygu ve düşüncesi, istekleri bunlar çok önemli ama eleştiriler yıkıcı olmadan yapıcı olarak devam ederse biz yine üstüne koymaya az önce de söylediğim gibi zaten devam etmiş olacağız. Bugün zaten stadyumda da bol bol söyledik. Sürükleyici, güzel videolar. YouTube Antalyaspor T V'yi takip edin. YouTube Antalyaspor T V'ye abone olun. Seviyorsan takip et. Seviyorsan takip et. Oldu değil mi?